Hazır mıyız gençler? Herkese selam gençler. Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir vlogla karşınızdayız. Bugün gerçekten bir ilk yaşıyoruz. Liza'nın ilk büyük futbol maçı. Daha önce hiç izlememiş, hiç büyük bir stadyuma gitmemiş. Rusya'da böyle gençlerin, Zenit'in gençler maçına gitmiş. Onun haricinde hiçbir maça gitmemiş. Bugün de çok önemli bir maç var. Yeni transferler üstü bir derbi. Trabzonspor derbisi. Tabii Liza'nın haberi yok. Kimle oynuyoruz, ne yapıyoruz. Bizim de kanalımıza ve mutlaka yorum yazmayı unutmayın.
Abone olun.
Yorumlarda maçın tahminlerini yazın. Bakalım doğru tutturabilecek misiniz? <laughs> Hadi bakalım. Mutlaka bu arada zili açarsanız videoları attığımız gibi izleyebilirsiniz gençler. Hadi biz bütün bir günü bir Fenerbahçeli gibi geçirelim bakalım. Bu arada ben de tezahürat bilmiyorum. Liza zaten bilmiyor. Bugün ikimiz beraber tezahürat öğreneceğiz. Ya ben klasikleri biliyorum yani. Hani çok şey bir şey değil. Çok ağım şahım bir şey bildiğim yok. Ama Liza hiç bilmiyor. Liza'ya bugün onları öğreteceğiz. Yoğurtçu Parkı'nda zaten yeterince tezahürat duyacaktır diye düşünüyorum. O zaman aşkım seninle iddiaya giriyoruz. Maçı kim kazanacak? Kaç kaç kazanacak skor tahmini. Kazanana ödül var. İstediğini söyleyebilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, ne istiyorsun?
I want foundation.
Foundation. Tamam, okey.
It costs 3,000 Turkish lira.
Hemen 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 yapıştırıyor. Tamam, peki peki peki. Ben de o zaman bir saat istiyorum. Biliyorsun hangi saat istediğimi, Casio. Tamam?
Black.
Black, black one. Yes, yes, yes. The gray metallic black one.
This.
Tamam.
Which one you were talking about?
Tamam, that one, that one. Okay, we need to shake on it. Okay.
So my guess is 2-2.
Say benim tahminim.
Benim tahminim.
Tahminim. Tahminim.
Tahminim.
Evet.
Benim tahminim 2-2.
Takıma güveniyorum. Yeni transferler, Asensio, Ederson vesaire, yeni antrenörümüz. Bence çok agresif oynayacaklar. Öyle düşünüyorum. Ben 3-1 diyorum. 3-1, hatta Ederson gol yemez diyorum. 3-0 olsun. İnşallah 3-0 olsun. Ya 1-0 olsun, Fener'in olsun. Önemli değil ama 3-0 gibi düşünüyorum. Fener kazanır bence ya. Bu maçı Fener vermez. Do you know where Trabzon is?
It's far away, I know.
Where it is?
Close to Syria, no?
Benim coğrafya terk.
Where is it? Iran.
<laughs> Yok yok. Mars Mars.
Where it is?
Aa, İran dedi. Vay seni cahil köpek. Check check where it is. You are ignorant. Liza'nın formasını da göremezsiniz ha her yerde. Benim çocukluk formamı giyiyor. Bu formayı bugün çoğu yerde göremeyeceksiniz. Ben size söyleyeyim yani. Acayip iyi bir forma. Benimkini de biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi senesinin en güzide formalarından. Benim en sevdiğim bütün Şampiyonlar Ligi maçlarını bu formayı giyiyordum çocukken. İzliyordum. O zamanlar izliyordum. Ben ondan sonra bıraktım. Bir daha izlemedim. Alex'ten sonra bir daha çok izlemedim. Arada Burakcan hocamla beraber maçlara geliyoruz. Daha son geldiğim 4-5 maçın hiçbirini kaybetmedik. O yüzden bugün de kaybedeceğimi düşünmüyorum. O saati Liza'dan alacağım. O saat benim olacak aşkım, haberin olsun. Liza'ya Kadıköy Boğası'nın meşhur sesini yaptıracağım. Kadıköy Boğası'na gidip izle. Watch it.
You want me to do this?
Evet.
How can I do this?
<laughs> İşte bu.
<laughs>
<laughs>
Yeah. I can't. I don't have this. Yeah.
But you need to do the hand too.
Yeah.
Wait, wait, you gonna wait. You gonna say <laughs>
No, I'm not gonna do it in public. I am refusing. Kabul etmiyorum.
İşte bu be. You need to say işte bu be, işte bu, then işte bu be.
İşte bu be. İşte bu be.
İşte ha, işte bu be, işte bu.
İşte bu be.
Aa, yapacaksın. Hadi. Then that sound, okay? Oh, when we go to this bull.
Why not public?
No, we gonna go to this because it's this guy's name is Kadıköy Boğası, which means Bull of Kadıköy, and that's the Bull of Kadıköy.
Why bull?
Yes, that's the statue of Bull of Kadıköy. So we gonna do that and
With you only. Okay, together.
<laughs> no, I'm not gonna do it. You gonna do it.
No.
Evet. <laughs> Hadi bakalım gidelim Kadıköy Boğası'na. Biz bugün aynı zamanda aha, we gonna eat in here. Aynı zamanda yes, sokak lezzetleri gibi bir şey de yapıyoruz. Kadıköy tarafında maç öncesi ne yenir onları da yapacağız. Şimdi lahmacunla günü başlatıyoruz, okey? You like lahmacun? Hadi bakalım lahmacun yiyelim.
Yes.
Lahmacun deyince de gerçekten akla Borsam Taş Fırını geliyor. Biz Cafer Ağa'da maçtan çıktığımız zaman veya maçtan önce antrenman falan filan varsa orada deli gibi lahmacun yiyorduk. Burada da şimdi Kadıköy'de direkt hanıma bir lahmacun ısmarlayayım diyorum. Lahmacun seviyorsun çünkü, değil mi? Sen lahmacun çok ne kadar seviyorsun lahmacun?
I don't like it much. I like it okay.
What do you mean you don't like it much? Who doesn't like lahmacun?
It makes my stomach hurt.
Ağlama ya, ağlama ya. Lahmacun candır ya. Boş verin. Lahmacun yemeye devam. Şu güzelliğe bak be. Bak, bak inek yeşillikleri yedi. Şimdi dişlerini temizlemeye çalışıyor bak bak. <laughs> Üf. Çıtırtıya bak. Fena. Mükemmel bir şey abi bu.
It's very nice.
Beğendin mi lahmacunu?
Evet, çok güzel. Çok
Güzel el.
güzel. I said güzel.
Evet. No, you saying güzel something like this. Kadıköy lezzetleri devam ediyor bugün. Ama her şeyde bilmiyorum burada ne yenir ne. Şimdi köfte ekmek yiyeceğiz zaten. Onunla ilgili bir problemimiz yok. Stadın orada köfte ekmek var. Ama başka ne var? Bilmiyorum. Midye dolma diyorlar. Biz midye sevmiyoruz abi. Tantuni gidebiliriz. Tantuni olabilir belki. Araştıracağız şimdi bir. Boğanın oraya götüreyim bunu bir inleteyim. <laughs> Ondan sonra yemeklere bakacağım. Benim bildiğim, yani ben de çocukluğumda maça gittiğimde böyle bir kebapçı tarzı bir yere gidip rakı içilip öyle maça geçiliyor. Tabii biz bugün bunu yapmayacağız. Çünkü öyle bir acayip içme gibi bir durumumuz yok. Birazcık daha sokak lezzetlerini denemek istiyoruz. O yüzden yani şu arkamda gördüğünüz abiler gibi normalde böyle kebapçılara gidilip rakı eşliğinde maça hazırlanır, demlenilir diye ben biliyorum. Hala öyle mi emin değilim. Ama biz de bugün belki bir sonraki maçlarda bir de benim kaçırdığım şeyler illaki olabilir abi. O yüzden siz beni yönlendirin. Ne yapmamız gerekiyor? Bir sonraki maç gidersek eğer onu da yaparız. Ama benim bildiğim normalde Fenerler böyle bir demlenir. Maç öyle gider.
<laughs> I'm not gonna do this. Let's be at the place where is less people.
Go next to the bull.
İşte bu be, işte.
No, no.
<laughs> What?
Come on, more.
More emotional.
More emotion. Hadi hadi.
<laughs> I can't.
Nobody will say anything. Hadi.
İşte bu be, işte be.
Hayır.
What? I can't.
I told you, I told you. Hadi come on.
How?
İşte bu İşte bu.
İşte bu be, işte be.
İşte bu, bu.
I said it.
No, you say işte be.
İşte bu be.
İşte bu.
İşte bu be, işte be. Right?
Hayır aşkım benim. İşte bu be, işte bu.
İşte bu.
Aha.
İşte bu be, işte bu.
Evet ama like yeah, everybody can watch.
People are watching me. I don't want.
It's okay. Hadi, you are model.
No.
Hadi.
İşte bu be, işte be.
No, you are saying it wrong.
What I need to say?
İşte bu be, işte bu.
İşte bu be.
İşte bu.
Bu. İşte bu.
Evet.
İşte bu be, işte bu.
Evet. <laughs> Come here.
I am stressing out.
Ah, no, it's okay. Hadi.
<laughs> İşte bu be, işte bu.
Evet, hadi.
İşte bu be, işte bu.
Hadi more.
<laughs>
<laughs> Tamam, more, more enthusiastic. Hadi.
İşte bu be, işte bu.
Hadi, do it.
<laughs> Yeah.
Yeah.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Everybody's watching me. Just for you, my love, I did it, okay?
Ya hayatımdaki en güzel anlardan bir tanesiydi. Evet, Boğa zaten Boğa'yı biliyorsunuz. Boğa'ya gelmeden olmaz. Okey. Gel çekil kardeşim. You hold this. Evet, biz Boğa'yla, Boğa bizimle, insanlar da bizimle fotoğraf çekimine devam ediyor. Takipçilerimizle her yerde karşılaşıyoruz. <laughs> Nasıl söylettim ama? Hadi iyi yap bakayım.
Yeah. Yeah.
Hadi bakalım, bunu da yaptık. Artık daha bunun üstüne çıkamam. Bu videonun top noktası burasıydı arkadaşlar. 10 da atsak bundan daha önemli bir an yok yani, öyle söyleyeyim. Madem Kadıköy'e geldik, her şeyi yiyeceğiz abi. Gözde Mersin Tantuni'ye geldik. Şimdi bir tane de tantuni gömeriz. Bunun üstüne de bir tane tatlı gömeriz. Ondan sonra bir tane köfte ekmek gömeriz. Üstüne de bira gömeriz. Bugün şov üstü şov, yemek üstü yemek. Bu da Liza'nın hayatında ilk defa yediği bir yemek olacak, tantuni. Bugün ona bütün maç öncesi yenilen yemekleri tattırıp puanlatacağım. Bakalım en çok hangisini sevecek. Ben de merak ediyorum. Bu arada kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoları beğeniyorsunuz. Ne kadar çok beğenirseniz, ne kadar çok bizi paylaşırsanız biz de sizinle beraber o kadar güzel içerikler çekmeye devam ederiz. Zili de açarsanız mutlaka videoları geldiği gibi izleyebileceksiniz. O yüzden zili açmayı unutmayın gençler. Devam edelim.
Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun.
First time tantuni. Hadi bakalım dene.
How I need to two at the same time.
No, no, one side, one side.
One. Mm. Mm.
Kadıköy'ün yeni boğası. Liza Boğa. You are the new bull of Kadıköy. <laughs> You gonna learn Fenerbahçe chants now. Okay.
I know it, some of them.
Say Yaşa Fenerbahçe.
Yaşa Fenerbahçe.
Evet.
Yaşa Fenerbahçe.
Huh? You're gonna be your next model. Fenerbahçe's next model.
Yes, I want to be model of Fenerbahçe, by the way. I have casting for Fenerbahçe.
Fenerbahçe gör bunu. Fenerbahçe gör bunu. Büyük kaçırıyorsun. Do it, do it. Let's do Fenerbahçe modeling photoshoot.
This is not a test. This is not a test. I don't know if you can hear me.
Kaçırıyorsun Fenerbahçe diyorum, kaçırıyorsun. Bak model yap bizi ikimizi. Ha, karı koca. Karı koca Fenerbahçe modeli yap bizi. Aa bak bende bu formanın gerçeği var. Ya bu da gerçek de o zamanlardan kalma forması var. Do you remember this Liza? I have this.
Yes.
Küçücük. Small version of it. I like this. Ah, this is very nice too. I would look good in this.
But by the way, not so expensive.
Yeah, but this is, it's just goalkeeper stuff. Ben biraz eski bir Fenerbahçeliyim gençler. Ha, fanatik değilim ama eskiden işte vardı yani. Babam alıyordu falan filan. Aileden birileri alıyordu. O yüzden var.
Ben en iyisi gideyim kanka.
No hat love. No, it looks very bad.
Because I can't put it fully. I have this part.
Yes. Evet. Yeah. Üçüncü yemeğimiz döner. You like döner.
Abi beni niye çekmiyor her seferinde abi?
Seni de çekeyim abi.
Çek abi.
Seni de çekeyim. Oh eyvallah abi.
Afiyet şeker olsun abi.
Güzel mi? Çok iyi. Güzel.
Hem benim çoraplarımı çalıyor, sonra çoraplar sıcak diye şey yapıyor. Böyle bir şey yok ya, numaracı yok ya. Ama tabii ki bir vazgeçilmez.
Where to throw this?
Normally people throw on the floor, but we don't put on the floor. You put on the bag that you have sitting on. Now we gonna have quiz to you, tamam mı? First of all, when did Fenerbahçe established?
When?
When, yes, when?
1907.
Vay, doğru, bir de bir. Okay, what are the colors of Fenerbahçe?
Navy blue and yellow.
<laughs> Oha, navy blue and yellow. Tamam. Bunu da biliyorsun. Okay. Do you know the name of the stadium?
Kadıköy, Fenerbahçe Stadium.
No, it just changed to Chobani Stadium, but it used to be Şükrü Saracoğlu. Tell me some Fenerbahçe chants.
This Yaşa Fenerbahçe.
Sarı.
Sarı.
Lacivert.
Lacivert.
Şampiyon Fener.
Şampiyon Fener.
Evet.
<laughs> Sarı
Lacivert.
Sarı lacivert, şampiyon Fener.
Evet.
Something about Galatasaray, no?
Onu söyle, o değil. Onu öyle bir şey öğretmedim.
İstiyorsanız.
Olur abi.
Şöyle video koyayım size.
Selam.
Eyvallah. Takipçiler. İlk Fenerbahçe maçımız da gerçekten yukarıdan taptan başlıyor be. Evet, size mükemmel bir son. Really yani waste. Evet, yani kusura bakmayın. Bu video hakkı sonu bu değildi ama beni tamamıyla içeri kadar kameralarla, ellerimde mikrofonlarla görüp içeri aldılar. Sonra dediler ki kamerayı şey yapamıyorsunuz. Dedim telefonla ne yapıyoruz? Yani telefonu fırlatamaz mıyım istersem? O yapacak bir şey yok, onu fırlatırsınız, fırlatın dedi. Kamerayı niye fırlatayım? O kadar kaç bin liralık şey yapamıyoruz bilmem ne, böyle bana tabela gösteriyorlar. Pasoyu alırken öyle bir şey de yok. İzleyemedik maçı. Paramız da yandı. Günümüz de yani yandı demeyeyim ama yani anlamsız oldu yani. Yani ne yapayım, ben eşimi o kadar getirmişim buraya bütün gün. Elimde bir tane küçücük kamera var. Siz oraya tabela koymuşsunuz. Ben ne bileyim, ben alırken bilette öyle kamera getirmeyin gibi bir şey yazmıyor ya sonuçta. Küçücük kamera, elimde telefon da var. Veya elimde anahtar, araba anahtarı da var. Onu da fırlatabilirim yani. Yani fırlatmak isteyen bir şey de fırlatıyor yani. Dedim arabaya gideyim geri geleyim bari. Onu da yapamazsınız dediler. Bilet okumayacak bir daha dediler. O konuda da yardımcı olmadılar hiçbir şekilde. Biz ödediğimiz parayla kaldık. Daha da kötü, parasını da geç. Biz bu maçı izlemek istiyorduk. Bak çok suratı beş karış oldu yani kızcağızın. Yani çok salak şeydi. Kusura bakmasınlar bu saatten sonra. Tabii kimsenin umurunda olmaz bizim maçı izleyip izlememiz de. Ama olur da başka maçlara böyle gitmemizi isterseniz mutlaka yorumlarda yazın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoları beğeniyorsunuz. Olabildiğince like'lıyorsunuz. Abone olsunlar mı?
Abone olun.
You said.
Yes, I'm very sad. I am very sad actually. Because I wasn't feeling well all day. We were pushing ourselves.
Ya evet, biz bu yani ben de sabah başka bir şehirden geldim sırf maçı izlemek için. Bu kadar sabahtan beri öyle hevesle şey yapıyoruz. Formalarımızı giydik bilmem ne. Bak kaç senelik formalar, kimsede yok formalar. Neyse, bizden bu kadar. Kusurumuza bakmayın. Görüşürüz.